Yani. İlle de hayatımızda 87 bin olacak diye bir kaydı yok. O olmadan da yaşanılabilir. Önemli olan güven, saygı, bu benim için.
İsmail Bey.
Efendim ben tekrar ediyorum. İmza.
<laughs>
Ben imzaya gidiyorum.
O zaman şimdi yüzleşme zamanı. 15.000 lira. 30.000 lira. 40.000 lira.
Şimdi bu bir oyun. Bu oyun içerisinde güven ismi bunun güven.
Hı hı.
Güven. Ülkeler birbirine güvenmiyorlar. Bir ülkenin devlet adamı diyor ki şu ülkede diyor kimyasal silahlar var diyor. Ve o ülkeyi işgal ediyorlar. Bakıyorlar ki kimyasal silah falan falan yok. Yok böyle bir şey. Artık günümüzde her şey materyalizm oldu. Konu materyalizm olunca insanların birbirine güveni kalmadı. Hanımefendi güzel bir kızımız.
Siz de çok iyisiniz.
Bana güvensin, bana güvensin, güvensin.
Gerçekten size güveniyorum.
<laughs> Bana 3 lira, 5 lira falan. Önemli olan senin geleceğin. ATV kanallarında ikinci imza atmak istiyorum. Birinci imzayı Violette ve Cihan Bey atmıştı. İkinci imzayı da ben atmak istiyorum. 15. soru. Gelsin görelim. Bakalım. Ama kazanan biz olacağız. İmza. İmza. Bana 3 lira, 5 lira falan. Önemli olan senin geleceğin.
Olan yarın
Senin geleceğin yavrum.
87 bin olacak diye bir kaydı yok. O olmadan da yaşanılabilir. Önemli olan güven, saygı, bu benim için.
Sana çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Benim içim huzurlu çünkü zaten bütün soruları siz bildiniz.
Çok teşekkür ederim.
Ben onu alsaydım içim rahat olmazdı, huzurlu olmazdı.
Çok teşekkür ederim. Estağfurullah. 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 Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Yani ben alsaydım parayı içim huzur olmazdı. Çünkü hep soruların yarısını kendisi bildi diye düşünüyorum.
Yok, onu o şekilde yani şey yapmayalım.
Mutluyum ben yine de.
Bu bir oyun, bu bir yarışma.
Hı hı. Ama güvenmiştim ya yine de.
Dolayısıyla <laughs> ben de size kendimi güvenilir bir şekilde anlatabilmişsem mutluyum.
<laughs> Peki yani.
Sonuçta hayatın gerçekleri.
Tabii. <clears throat>
Bir şekilde görmüş olduk yine de yani. Ama yine olsun, sorun değil ya. Yine kaybettiğime inanmıyorum ama benim içim huzurlu. Kaybettiğimi düşünmüyorum. İçim huzurlu.
Senin şansın daha çok.
Gerçekten daha yaşım çok genç. Daha inşallah yani ne bileyim bir şekilde kazanılır ya. Pat diye de olmaz böyle şey.